Çekil kolumdan! Çekil! Aysel Tuğluk yalnız değildir. Sayın Tuğluk, Türk siyasi partiler tarihinin ilk kadın eş genel başkanı ve Demokratik Toplum Partisi'nin kapatılmasıyla siyaset yasağı getirilen tek kadın milletvekilidir. Siyasetçi olarak Türkiye halklarının demokratik birlikte yaşamını savunan Tuğluk, aynı zamanda insan hakları savunucusu ve İstanbul Barosu avukatlarındandır. Emeği, mücadelesi, ödemiş olduğu bedeller, siyasetçi ve insan hakları hukukçusu kimliği, yaşamdaki duruşu yakın dönem siyasi tarihimizde derin izler bırakmıştır.
Arkadaşlar şu anda
Sayın Aysel Tuğluk'un annesinin vefat ettiği 2018 yılı Ocak ayında baş gösteren ve ilerleyip ağırlaşan demans hastalığı sebebiyle Kocaeli Seka Devlet Hastanesi'nin teşhisi ve tedavisi sonrasında Kocaeli Tıp Anabilim Dalı tarafından yapılan teşhisle hastalığının kronik ilerleyici seyirli, hapishanede tek başına hayatını sürdürmesini engelleyen nitelikte olduğu tespit olunmuş ve cezasının infazının ertelenmesi gerektiğine dair Sağlık Kurulu raporu hazırlanmıştır. Bu rapor doğrultusunda avukatları tarafından hükümlü olduğu cezanın infazının ertelenmesi talebinde bulunulmuştur. Temel görevlerinden biri insan haklarının korunmasını sağlamak ve desteklemek olan baroların son dönemde sıkça gündeme gelen hasta mahpuslar ve cezaevlerindeki ölümler konusunda sessiz kalmamaları gerektiğini ifade etmek gerek. Ankara Barosu'nun bir kadın avukat olan Aysel Tuğluk için bugüne kadar sessiz kalmasının kabulü mümkün değildir. Senelerce kadına yönelik her türlü şiddetin karşısında durmuş, kadın özgürlük mücadelesinde önemli bir yeri olan, kadın özgürlüğü için mücadele etmiş Aysel Tuğluk, yaşatılanlara itiraz ediyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Cezaevinde tutanlar bugün bu barikatı karşımıza dikenlerdir. Suç işleyenlerdir. Aysel Tuğluk'u cezaevinde tutarak suç işleyenlerdir. O muayeneleri gereği gibi yapmayan doktorlardır. Burada karşımıza hukukun aykırı muamelelerle karşımıza çıkanlardır. Bu ülke topraklarını bu ülke halklarına savaş alanı haline getirenlerdir. Ama bizler bu ülkenin yurttaşları, kadınları, özgürlük, barış, demokrasi isteyenler susmayacağız. Aysel Tuğluk özgür olana kadar, tüm mahkumlar, tüm hasta mahkumlar bırakılana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.